Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videodan merhaba.
Ve ateş, ateş bak ateş.
Nasıl? Aa, yandık yandık yandık.
Ateş. İşte bizim,
Bu arada bundan önceki videoyu izlemediyseniz koşun gidin izleyin arkadaşlar. Pipetle ne yaptık?
evet, nasıl cezalar yine aldım.
Ümmühan'ın Allah belasını verdik.
Her zamanki gibi hiç sorma.
Hemen onu çektik, hemen dedik kalk bir daha çekelim kardeşim. Bunu bir daha çekelim.
Çünkü sizin için daha sık videolar çekmeye çalışıyoruz.
Nereden anladınız? Aynı kıyafetler var üstümüze.
Ve aynı saç, aynı makyaj. Bu arada arkadaşlar benim Ümmühan ablam
Sapık keçi gibi yalama ekranları.
da Ecrin Sude.
Aynen geç oraları, biz biliyorlar artık.
Ve arkadaşlar benim niye hıçkırık tuttuğumu biliyorsunuz.
Bu arada bir tane kız gördüm. 1000 abone oldum diye. Nasıl asamır yapmış? Asamır yapmış arkadaşlar.
Evet.
Biz de hemen parayı bulup mikrofon alıp asamır yapmamız lazım.
ASMR. Sizin için ASMR'lar da yapacağız kanalımızda.
Bizim o asamır videosunu yaptığımız düşünsene. Çok çirkin olur. Burada yarılırız gülmekten biz.
<laughs>
Bugün ne yapıyoruz?
Ve bu arada niye hıçkırık tuttuğumu bir açıklayabilir miyim ben?
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Niye hıçkırık tuttum arkadaşlar?
Gülmekten amına koyayım. Ağrıyor keçi.
Buraya yazdık. Ne yazdık?
Arkadaşlar buraya hayvanların ismini yazdık.
Anlat Ecrin. Hayvanlar alemi.
İçinde bu hayvan yok.
Şerefsiz.
Hayvanları yazdık. Taş kağıt makas yapacağız.
Al işte gitti hayvanın biri.
<laughs> Taş kağıt makas yapacağız arkadaşlar. Taş makas kağıt yaptıktan sonra arkadaşlar kaybeden kazanan buradan seçiyor. Yok, kaybeden seçiyor. Değil mi? Ya taş kağıt makasla başlasın, o sırayı belirlesin. Sürekli taş kağıt makas yapmayalım, uzamasın. Seçsin kazanan ilk. Buradan atıyorum, gördü bunu. Gördüm, şu anda kapatıp koyacağım, korkmayın. Ondan sonra <laughs> onun taklidini yapmaya çalışacağım. Sen onu tahmin edeceksin.
Tamam.
Tamam mı? En az kim bildiyse ona ceza. Falaka cezası.
Hadi bakalım.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. İstediğim videoları belirleyin.
Bak arkadaşlar, abone değilsiniz.
Arkadaşlar.
Aranızda hala abone olmayanlar var. Bak. Biz görüyoruz.
Videoları sonuna kadar izlemiyorsunuz arkadaşlar. Atlıyorsunuz. Görüyorum istatistiklerde. Geçmeyin birader.
Arkadaşlar <laughs> videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Ne kadar?
Ayrıyetten videolarımızı beğenin. Bu videoya kaç bin like gelsin? Kaç bin like?
1000.
<laughs>
O zaman çok izlenecek. A tabii ya, her izleyen like atsın arkadaşlar. O yeter bizim için.
Evet arkadaşlar, bize destek olun. Sizleri seviyoruz. Sizi görmesek de. Yani yarınız yazıyor, yarınız yazmıyor.
Lan düşünsene kız.
700 ya da 500 bin ya da 1 milyon olmuşuz. Takipçilerimize video çekiyoruz. Yemek yiyoruz. Yemek yarışma videoları çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, öyle videolarda yaparız bu arada inşallah.
Çok eğlenceli. Oha ne kadar güzel olur değil mi lan? Çok duygusallandım bak şu an. Duygusallandım yalnız.
Sallandım duygularla.
<clears throat> Bak, ne?
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hazır mısınız? Sürekli ağzım açık.
Bizim tiyatro şovuna hazır mısınız?
Vallahi inşallah
Arkadaşlar. Mesela biz Konyalıyız. Konyalılar biraz bir dakika bir şey anlatmak istiyorum. Konyalılar derler ki Afyon'un kaymağı Konya'nın manyağı. Konyalıları çoğu insan sevmez. Türkiye'nin genel olarak Konyalıları bir önyargı var. Biz de Konyalıyız.
<coughs> Bu arada arkadaşlar ben taklit yaparken siz de gülmeye çalışın.
Türkiye'nin her yerinden bir dakika. Türkiye'nin
Kaç tane bildiyseniz aşağıda yorumlarda buluşalım. Kim ne kadar bildi sonuna kadar.
Hadi bakalım. Türkiye'nin her yerindeki çoğu, yani çok insan tanıdık her şehirden de ve ne bileyim seviyorum ben Türk insanını.
Şunu şöyle koyayım da göbeğim görünmesin.
<clears throat> Ondan sonra ama öyle daha saçma oluyor sanki.
Ya bir bitir gari cümleni, sıkıldım.
<laughs> Arkadaşlar ya unuttum diyeceğim lafı ya.
Saçım nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Canım arkadaşlar.
Halat gibi.
Halat gibi.
Ve Ha ne diyordum hatırladım bir dakika ya.
Fil gibi.
Bu arada.
Abde orospu in aşağı. Bitiriver artık cümleyi. Mala bağladın valla.
Yani demek istediğim şey şu. Konyalılar her şeye girebilir. Her şiveye girebilir. Yani siz yazın bir şive deyin. Bir ağız yapın deyin. Bir sonraki videoda
Ya şu an bir şey diyeceğim. Ne alaka şu an?
Şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Video fikri mi soruyorsun onlara?
Hayır. <laughs> Şey diyorum yani biz Konyalılar olarak bilmiyorum öyle bir yetenek var bize, tamam mı? Konyalılara manyak deli diyorlar ya.
Tamam, sade de gel.
<laughs> Yani çok iyi taklit
Yani çok iyi video olacak. Onu mu demek istiyorsun? Evet. Allah belanı versin. <laughs> Sikti elimizi vallahi. Bak ben artık sözleneceğim.
Bunlar ne yapacak ya?
Kibar olmam lazım.
Duvara da mı tırmanacak? Annem.
Şu an size göstermeliyiz orayı.
Bak yiyecek sanıyorlar. Bir tane sinek var.
Hadi.
Işığın kenarına dönüp duruyor ya.
Söylüyorum.
<clears throat>
Mö! Hiç bilemezsin. <laughs> Ne bu?
İnek lan.
Niye böyle erken öyle dikkatli bak?
Bir şey diyeceğim. <laughs> Çünkü sen kazandın.
Mal gibi.
Geri zekalı. Ben makas yaptım, taş yaptım.
Kazandım. Ben sana taklit yapacağım. Sen bilebilecek misin? Kazanan soruyordu ya. Tamam artık taş kağıt makas yok. Sıra belirlendi. Bildin. Kart senin. Hadi.
Yani hayvan sesini de bilemeyecek insan mal olması lazım yani.
Niye? Hadi bilemezsen sonra görürüm ben seni.
Geliyor.
Mal.
Aslan.
Mal niye söyledin?
Hı.
Taklit yapacaksın.
Ben mi yapacağım taklit?
<laughs> Gerizekalı Allah beni gitmiş mi iyice.
Tamam.
Mal taklit yapacak ama.
Söylemeyeceğim, ben taklit yapacağım, bilmeye çalışacaksın.
Evet lan. İyice sıyırdı bu.
Vızz.
Arı. Kağıdı buraya koyuyorum, ben bildim. Aferin hadi.
Şöyle aç da. Kediye gıcıklık yapıyorum. Kuş.
Bir de koş.
Serçe.
Evet.
<laughs> Cerçe.
Onu da yazdık, onlar aklına kalmıştı. Pezevenk nereden bileceksin?
Cerçe.
Serçeyi merçeyi sen. Mağarayısın. Gördüm.
Gördüm lan. <laughs>
Tam bakmıyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Köpek.
Evet. Bir şey bunu niye alıyorsun?
Mal onu sen bildin. Unuttum ya, ne bileyim.
<laughs> Sonra yine bana ceza verecek. Ya şakacı çocuk.
Bunu bilirsin.
Boğa mı?
Evet. Burcu boğa arkadaşlar bu arada. Kapıs.
Burcu boğa alanlar yorum atsın.
Keçi.
Hayır. <laughs>
Kuzu.
Evet.
Yalnız kuzu değil kuzu.
Bir şey diyeceğim.
Lan bak sakızlar aşağı yatıyor.
Benimkilerini alıp duruyorsun. Bak bildiklerimi alıp durun, bana sonra ceza vereceksin.
Ha, ben alıyorum ben.
Sıçarım ağzına.
Ben bildim.
<laughs>
Ama gitti vallahi bizim.
Heyecanlandım. <laughs> Heyecan yaptım arkadaşlar sizi görünce.
Al işte ben sana orospunun taklidini yapamam dedim.
Ne denk geldi acaba? Tavuk mu? Ördek.
Hı.
Ördek mi?
Ha. Ha. Hadi. Niye şaşırdım o da? Hiç ördek görmedim hayatımda böyle.
Hayır. Biraz şey yani. Biraz beynim V vitamini. V vitamini.
Şey mi o? Goril mi?
Hıçkırık tutup duruyor ya. Güle güle. Ay yine çıkarttım.
Goril mi?
Hayır.
Ayı ayı. Benim ayı ayı.
Ay.
Ben ben.
Ay yine heyecanlandım. Görmedim bu arada.
Mo.
Bu inek.
Mo.
Tövbe estağfirullah.
Oğlak mı? Keçi mi?
Mo.
Dana.
Tabii tabii mal al.
Ay ya.
Kuduruk dana taklidi yaptım. Bunu da bilemezsin. <clears throat> Ben niye açık bırakıyorum? Tavuk.
Allah'ım ya Rabbim ya. Civciv.
Hı hı. Bir durakladım ben mi alacaktım diye. Ayı ayı dedim ama.
Hayır.
Goril bu. Goril de. Goril öyle yapılmaz ki.
Evet.
Ver. Gorili ver buraya. Aferin. Ben!
<laughs> Ya of ya.
<laughs> Allah Allah.
Abdü gel. Seni tuzağa düşüreceğim. Sen misin beni sevmeyen orospu çocuğu gel. Maymun.
Evet. Burada güzel taklit yapıyorum lan ben.
Evet.
<clears throat>
Gördün mü?
Arı. Sinek.
Evet. Sinek. Arı yaptık ya az önce. Ağzın kapa esnerken ya.
Unuttum.
<laughs> Kulağım. Acıdı yani, onu demek istiyorum. Ne bu ya, ben anlamadım. Bu biraz keçi mi?
Yapıyor evet. Keçiler sapık oluyor arkadaşlar. Yani. Pardon. Kedi. Bu nasıl kedi? Koy kağıdımı buraya. Fırsatçı. Oo!
Eşek. Eşek de eşek öyle ses çıkarmaz.
Nasıl yapar eşek?
Ay Recep İvedik. Ay içimden gel böyle. Şaka bu arada, ben eşek sesini iyi çıkartırım.
Eşeğe çıkart.
Nasıldık ha?
Eşek sesi işte.
Aa, i, a, a.
Öyle değil.
Bir an dilini organlarını yırttım sana.
İçimde bir eşek yatıyormuş. Hadi.
Ay ya bak düşürecek bak, oynayacak. Gel ağzıma Ben mi yapacağım?
Lan sıra sende kız. He.
Oynama onları, gel buraya. Yaramaz eşek seni. Suzi'ye bak. Gördün mü?
Hayır.
Neydi yine koyuyordum kağıda. Bir dakika, nasıl seslendireceğim bunu? Ü, ürü, ürü, ü, ürü, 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 ü.
Horoz.
Evet.
Yapar o bir kere. Ben daha iyi taklit yapıyorum. Kabul et bunu.
Aslan da aslan öyle yapmaz. <laughs> Der böyle. <laughs> Arada şöyle der. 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 <laughs>
Der.
Ya.
Ya bak orospu.
Ya.
Anne!
Oh. Annem. Oh. Oh.
Videoda sana saldırmak istemiyor. Kanıt olmasın elinde diye.
Bakın arkadaşlar ne kadar tatlı bir erkek bu ya.
Ya bırak artık şunu.
Dünyadaki en tatlı erkek ya.
Hayvanı rahat bırak.
Bana ne? Beni sevmiyor, ben ona gıcıklık yapıyorum. Ne oldu annem? Ne oldu annem? Benim annem nasıl? Kuzum ikimiz de eşit.
Ben 9 tane bilmişim.
5, 6, 7, 8.
9, 10. Ha bir puanla ben kaybettim. <gasps> Hadi ver bana ceza.
Falaka.
Ha falakaydı.
Evet.
Allah.
Ama ince çubuk gibi bir şey olması lazım. Bu da ne acıtır bu arada. Askının şu ince tarafı. <clears throat> Ya. Evet arkadaşlar, az önce ceza aldığı için
Ah. Bir şey diyeceğim. Kaç tane vuracaksın?
kaç tane bilmiştik?
Bir tane fazla. Bir tane vuracaksın.
Hayır. Tamam hadi bir tane. Arkadaşlar az önceki,
Ay öleceğim. Korkuyorum şu an. Acısını çıkaracağım diye.
hadi bakalım. Yorumlarda hep ince bir şey yorum dediğiniz için ince bir şeyle bulduk bunu. Evet.
Hadi.
Şöyle diklemesine mi vurayım, yanlamasına mı?
Bence yanlamasına vur. O acıtmaz ki.
Emin misin?
Vur.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun? 3 tane vurdun zaten.
Ama acıyor mu diye onu test ediyorum şu an daha.
Tamam hadi.
Acıyor mu? O zaman acıyan bir şeyle.
Son vurduğun acıdı biraz.
O zaman şurasına vuracağım bak dur.
Ne yapayım? Tamam hadi bitti.
Acıdı mı? Sineklik getirdim arkadaşlar askılık olmadığı için. Şurası mı acı, şurası mı, şurası mı?
Fark etmez. Vur hadi. Zıbardı.
<laughs> Zıbardı.
Aman ananı sikeyim.
Ya ben ne yapayım ya, ben ne yapayım? O kadar videoda başıma gelmeyen kalmadı ya.
Orası niye hızlı vuruyorsun? Çok acıdı.
Kapanış için.
Arkadaşlar kanala abone olun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Çoraplarımı giyeyim düşmesin ayaklarım.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Yorum yapın istediğiniz videolara.
İstediğiniz video fikirleri yazın. Hepsini sırayla sırayla çekmeye çalışıyoruz. Ama öncelik vermemiz için bol bol o video hakkında yorum yapmanız gerekiyor. Ceza fikirleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Hepsini dikkatli bir şekilde bakıyoruz.
Bir tane takipçimiz yazmış. Onlardan belirledim.
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bu arada ayağım çok acıyor benim. Çok hızlı vurdun ya ama.